Amaçla merhaba. Şimdi sizler için bir diğer tüfeğimiz olan yine e, Napolyon Arms'ın, şurada zaten Napolyon Arms diye yazıyor. Şöyle nişangahı olan bir tüfek. Tüfeğimiz şarjörlü model. Yine namlu üzerinden pistonlu. Yani eski e, şeyler gibi altında genişlik yok. Şu şekilde askeri tip silahlar gibi görünen bir tüfek. Şimdi bu tüfeğin avantajları bunlar. Hani ben hobi atışı yapmak istiyorum. İşte savunma için, evimde bulunsun, korunma için. Yine domuz avlarına red dot takılarak bağ bahçe korunmalarında kullanılabilir. Dezavantajları namluların kısa olması, saçmaların erken dağılması ve kuş avlarında kullanılmıyor olması, kullanılamaz. Ee, tabii belki bıldırcında böyle yakın olan şeylerde kullanılır ama normal bunun asıl amacı, birinci amacı savunma amaçlı tüfekler ve yine yakın süre ev, e, tarla beklerken mahsul mısır tarlasında bekliyorsunuz veya bağda bahçede bekliyorsunuz. Bunların tek kurşun atışları çok iyi olur. Çünkü kırk yedi santim namluya sahip. Dünyadaki testlerde kırk yedi santim namlular e, ve altmış bir arası namlular barut gazının tam olarak yandığı namlular. Şimdi tüfeğimiz şu şekilde otuz iki gram altı numarayla hemen on iki yirmi dört otuz altı şeklinde atış yaparak geleceğim. iki beş onlu şarjörü var. İkili şarjör, onu arabada unuttuk. Şimdi biz üç adet otuz iki gram beş numarayı altı numarayı düzeltiyorum. Basalım. Şöyle de göster, önce göstereyim bir şüphe kalmasın. Evet, otuz iki gram altı numara yap arkadaşlar. Dediğimiz gibi atış yapacağınız alanlar güvenli alanlar olsun. Kimseyi kimsenin rahatsız etmeye hakkı yok diyoruz. Şimdi bundan nişangah yakın hedefler için geniş delik, uzak hedefler için ufak delik mevcut. Bu tek kurşun atışlar için biz yakın e, geziyle buna e, buradan bir atış yapacağız. Hemen on iki metreye gidiyorum. Doldurdum. Emniyet açık. Ses daha fazla çıkar. Namlu kısa olduğu için sesi fazla çıkar. Şimdi hemen yine yirmi yirmi dört metre civarında bir atış yapıyoruz. Hemen otuz altıya geliyorum. otuz altıda bunların saçma dağılımları biraz daha e, zayıf olacaktır. Evet, otuz altı metre atıyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar biz bundan herhangi bir sıfırlama yapmadık. Tek kurşun atışlarında aşağıdan, üstten, yukarıdan vurabilir. Bu tüfeklerde en doğrusu tek kurşun atışları yaparken E, sehpanın üzerine konup düzgünce sıfırlama yaparsanız çok etkili vuruşlar yapar. Evet. Şimdi iki adet tek kurşunumuz kaldı. Bu iki adet tek kurşunumuzu da bu tüfeğimizde sağdakine ve ortadakine atarak bitireceğiz. Sonra bir de seride bir atış yapacağım bundan. Şimdi şurada bırakma düğmemiz var. Bastığımızda fişeği ağzına alır. Evet. Atıyorum şimdi birinci tek kurşunu. Bunu da küçük delikle atalım. Evet, alt attı. Niye alt attı? Dediğimiz gibi burada biz bunun ayarını yapamadık. Şuradan hemen şöyle bunu ayar yaparak tekrardan iki tek kurşun daha atacağız arkadaşlar. Hemen bundan iki tek kurşun atışı daha yapıyorum. Birazcık ayarını yükselttim. Yanlış yapmadıysak eğer. Evet, dediğimiz gibi ayar buradan. Bunu tekrar şöyle yaparak gayet de güzel. Şimdi ayarını tamamlamış olduk. İsterseniz bir tane daha atayım. Şuradan da bırakabiliriz onu. Biraz daha yukarı kaldırdım. Evet, yukarı kalktı arkadaşlar. Şöyle iki tur daha yaptığımızda tam ayar olur. Evet, tüfeğimiz bu. Şimdi hemen önce şeyi de atayım o zaman, dur. altı adet otuz iki gram yaf sivri silah ile düzeltiyorum. Yaf otuz iki gram altı numara ile. Ya o kadar çok fişekler hakkında, tüfekler hakkında soru alıyoruz ki artık kafamız karışıyor. Evet, diğer kameramız da hazır mı? O da başlasın. Evet, şimdi otuz iki gram yaf altı numara. Dediğimiz gibi burası çok güvenli bir alan olduğu için lütfen atışlarınızı güvenli alanlarda yapın. Kimseye, hayvanlara, insanlara zarar gelmesin. Bıraktık. Şimdi atış yapıyorum. Evet, şu şekilde seri çalışmasında sorun yok. Napolyon Arms şarjörlü modeli. Şimdi hemen gidiyorum hedefimize.
Bakın alanlar güvenli alan. Orman sekmiş olsa bile arkasında gideceği en yakın yer kayalık. Herhangi bir hayvanın, canlının olmayacağı, insanın olmayacağı bir alanı seçin diye bu yüzden söylüyoruz. Evet. İşte buna da testten başlayalım. Evet. Yakından bak kırk yedinin dağılımı birçok yetmiş bir ve altmış altıya göre daha düzgün. Bu on iki metreden. Bunda biraz bu gayet de güzel dağılım var. Her tarafa gayet homojen dağılmış. Bak görüyorsunuz değil mi? Bu da yirmi dört metreden. Bu da otuz altı metreden arkadaşlar. otuz altı metreden de yine gayet birçok altmış altıya kırk yediye göre düzgün. Şimdi yalan konuşup hakkını yemeyelim. İlk attığımız kutunun altı. İkinci atışımız şu. Biraz daha kaldırdık bu. Biraz daha kaldırdık bu. İki tık daha kaldırdık. Şimdi şurada falan olması lazım. Dediğimiz gibi bunlarla düzgün atışlar yapılabilir. Bunlar daha çok tek kurşun ve savunma amaçlı tüfekler. Ee, bize göre dağılımında bir sıkıntı yok. Çalışmasını zaten gördünüz. Evet, dediğimiz gibi kırk yedi santim namlulu savunma amaçlı Napolyon Q X beş seride de çalıştırdık. Şuradan şarjörümüzü basıp çıkarıyoruz. Tüfeğimizi doldur boşalt yapıyoruz. Tekrar yaparken de yine de bir namlunun içine bakın arkadaşlar. Evet. Emniyet aldık. Tüfeğimiz bu. Şuradan yatar kalkar nişangaha sahip demiştik. Şimdi bunun tek kurşun için gez ayağını da yapmış olduk bu arada. Yine yanaklıklı bir model. Dediğimiz gibi lütfen atışta da dikkat edelim. Amacına yönelik tüfek alın. Bu savunma, e, yakın bek avları, sürek avları ve domuz avları için uygun. Diğer avlar için uygun değil. Evet, tüfeğimiz bu. Bu tüfeğimizle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.